Evet arkadaşlar. Burası da tamam. Adam ara gazı vere vere geliyor ya. Ara gazı vere vere geliyor. Arkamızı vurmayalım ama değil mi? O kadar sakındım buraya kadar. Burada da vurmak istemiyorum yani. Açıkçası. Aslında bunu yola sersek daha iyi de. Ne bileyim be. Şuna baksana ya. Millet arayıp bulamıyor bunu yola sermek için. Zaten buraya yükselecek hemen hemen bir 50 santim. Yol kodu yükselecek zaten. Arkadaşlar ben bir gideyim şimdi. Kamyon şoförünün yanına. Bunu biraz çok dedik ama işte uzağa gitmeyecek. Hemen 20 metre ileri gidecek. Bir gideyim, tarif edeyim, geleyim. Şöyle bir sigara yakayım. Değil mi? Evet arkadaşlar gidelim. Şu. Evet kuyuyu dolduralım da. Ondan sonra burası yükselecek zaten.
Güzel çalıştık ya, saat 3.30 harfiyat bitti. Gerçekten güzel çalıştık yani. Aslında bu şekilde dökse o da olur biliyor musun? Ha, gelsin yola döke döke çıksın ya en son. İnşallah su borusuna takmayız. Burada su borusu var. Evet. Kılıgınla. Burası yükselecek zaten yolu. O yüzden yeni temeli açacağım. Yani komple temeli açıp duvara başlamayacağım çünkü yağmur yağar, bir şey olur, göçer. Ama her 10 metrede bir ano açarak yaparsam o zaman mantıklı gibi geliyor bana. Bu malzemeyi bilerek bıraktım, bunu yola sereceğim. Çünkü kamyonlar buraya rahat bir 20-30 araba taş taşıyacaklar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şevini falan kestim. Sadece harfiyatını kaldırıp temelini açmak kaldı. Bir 2,5-3 metre temel açacağım buraya. Taşı doldura doldura burayı baskılayacağız. Yani şevini de kestik. Artık yüklemesini yapıyorum. Ahırın arkası yükselecekmiş. Dün bayağı dışarıya toprak gönderdim. Dedim şu güzel taşlı malzeme kaldıralım ahırın arkasını. Hem beton falan dökülecek, çökme mökme olmasın.
Şimdi kamyonu ileri alamıyorum. Tekrar ona yer yapmam lazım. Bir de batacak yükleyince. O yüzden direkt şu şekilde alıp arkadan dönüp yükleyeceğim. En mantıklısı böyle yani. Hem arkam vurmamış olur hem de kamyonu yarı başıma alırım. Yetişebiliyorum zaten arkasına. O da ileride şu an ahırın yan tarafını dolduruyor. Şimdi oraya bir araba daha dökse, ondan sonra ileriden beri döke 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 gelse olur ya, neden olmaz. Kaba harfiyatını alayım da temelden çıkanı yana atarım. Duvarın arkasına geri beslerim. Çünkü duvar yarıdan sonra duvar sürekli dolu gitmez yani. Yarıya kadar dolu gider. Ondan sonra baskı azaldıkça artık incelmeye başlar duvar. Çünkü komple dolu getirirseniz bu sefer duvar belden patlayabilir. Yani ağırlığın hepsini yukarıdan çapraz verirseniz. Adamın kamyonu süslü abi. Bir de gariban yazmış önüne. Dayı o kadar geldin ama dönerken arkamız vurmasa sonra. Vurur mu? Vurmaz ya. Şu şekilde zemin kodunda önce bir alacağım burayı, ondan sonra temeli açacağım. Çünkü duvar ustaları falan da yok şu an piyasada. Adamın kamyonuna hep döktük var ya. Yerim tam dengeli de malzeme çok böyle kur malzeme. Dünkü gibi değil. Ama tam yol malzemesi var ya, bunu böyle bataklık yola sereceksin. Yarım yüklüyorum zaten kamyonu geri geri gittiği için. Dökmeden bırakalım da. Ya kamyonu yüklerken pek konuşamıyorum. İdare edin. Bizim yine idare devri başladı. WhatsApp grubunda bir görüntülü sohbet işi var. Bildirim geliyor sürekli. Ya ben WhatsApp, Instagram gruplarına falan pek zaman ayıramıyorum yani. Ayıran bir insan değilim. Arada girip sohbete, muhabbete katılıyorum ama hangi birine yetişeyim ya?
Dün iyi çalıştık yani, burayı boşalttık. Güzel harfiyat aldık buradan. Zaten akıntı malzemeydi yani. Bir de ekstra bir şey eşmedim. Sadece dipleri biraz ekstra ben eştim. Gerisi akıntı malzemeydi. Şimdi kamyon gitsin, hemen kendimizi bir geri alalım. Yani mecbur bunu yapmak zorundayım yani. Bunu yapmadan kervandan geçemeyiz. Şunların da akıntısını şöyle vereyim de döneceğim çünkü burada. Dönerken arkam vurmasın değil mi? Hop hop hop, elime vurma. Burayı şöyle keselim. Ya burada bir göbek var farkındayım ama göbeği çok da almak da istemiyorum biliyor musunuz? Yani tamam şurada göbeği alırım da çok da içeride girmek istemiyorum. Çünkü bu sefer duvar çok baskıda kalacak. Ya benim amacım duvar sağlam olsun. Üstü göçerse bile duvarın üstünden atlasın gelsin, anladınız mı? Yoksa duvarı ben de biliyorum içeriye gömmeyi ama bu sefer baskı olduğu zaman direkt duvarı patlatacak. Duvarı patlatmasın. Ola ki üstten akıntı oldu, bir şey oldu, zemin gevşedi. Duvarın üstünden aşağı atlasın toprak. Yani burayı yine temizlenir. Ama burada tekrar duvar yapmak, tekrar uğraşmak bayağı zahmetli olur yani. Şuraya bir kova malzeme alayım da gideyim de.
Yapacak bir şey yok. Buradan döneceğim yani. Öbür taraftan döndüğüm zaman buraya denk geliyorum. Yukarıda DN'den bir şey var mı? Yok. Kapat. Ben sunroof açık çalışmayı pek sevmiyorum ya. Çok nadir böyle bağ bahçe içinde, bina çevresinde, kablo mablo olduğu zaman sunroof açık çalışıyorum. Öbür türlü sunroof açık çalışmayı pek sevmiyorum. Çünkü yukarısı serbest olduktan sonra niye bakayım her seferinde yukarıya ki? Hem güneş vuruyor oradan. Şu an gölgedeyim de. Biraz sonra güneş vuracak. Mesela şu an ileride kablo var. Ahırın girişinde. Orada mesela açabilirim sunroof'u. Ya zaten ufacık cam yapmışlar ya. Hani biraz iyi bir şey, biraz kötü bir şey. Görüş açınız dar. Ama şöyle bir şey var. Üstten bir şey düştüğü zaman yanınıza gelme riski çok az. Ama sunroof büyük olsaydı üstten bir kaya, taş, odun, dal, yani demir, herhangi bir şey düştüğü zaman direkt kucağınıza gelir yani. Bizim bir arkadaşın alnı yarılmıştı bina yıkarken. Beton parçası gelmişti. Bir de ideal buraya. Yani kaba harfiyatını alsam temel falan bir şey değil. Yetiştiremedik burayı. Bir de bu malzemenin ahırın arkasına gideceğini bildiğim için çok da bu güzel malzemeden de yüklemek istemedim ama mecbure kaldığım kadar yükledim. Çünkü kamyonları yanıma getirmem gerekiyordu. Kamyonlar batıyordu. Batmasın diye. Ya alışmışım ayağımı şöyle kitlemeye sürekli. Sürekli istemsizce öyle yapıyorum ya. Yapmak istemiyorum aslında. Şöyle durayım diyor. Aslında burası tek seferde de gidebilir ha. Öyle görünüyor duvar şu an. Şu an tek sıkıntımız makine geriye yatık duruyor. Başka hiçbir sıkıntımız yok.